Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi playoff turu eşleşmelerinde Sparta Prag ile Dinamo Zagreb karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sparta Prag, deplasmana ekibi Dinamo Zagreb'i ağırlıyor. Ev sahibi Sparta Prag Zagreb deplasmanından 31 lig net bir mağlubiyet aldı ve taraftarının önünde şansı bir hayli düşük olarak çıkıyor. Yine de ben oyun olarak ev sahibinin azımsanmayacak seviyede olduğunu düşünüyorum. En az 2 gol atmaları gerektiği için turu bırakmayacaklardır. 1.69'luk oran denemek için fazlasıyla ideal. Vams, tahmin MS1 oran 1.69.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.